Ne bu? Mutfaktayız'ın ilk bölümü.
Evet.
Zaten biliyorsunuz yemek tarifi yapamamakla meşhuruz. YouTube için yapmaya çalışacağız.
Ne yapıyoruz?
Sokak lezzetlerinde en sevdiğim ikinci sıradaki yemek.
Islak hamburger yapıyoruz. İnşallah yapabileceğiz. Ne yapacağız?
Ekmeğini de biz yapacağız.
Ne? Bir, ne? Ne?
Ya ben çok heyecanlıyım. Gerçekten aşırı seviyorum çünkü.
Ya niye işimizi zorlaştırıyorsun?
Aşkım yani her şeyini yapmışken değsin ya. Yapalım yani. Yapalım yani arkadaş. Biliyorsun ki yemek yapmak kimya işidir. Değil mi? Bana reçete ne veriliyorsa ben o şekilde yapmayı seviyorum.
Say my name.
Ama Merve asla öyle yapmıyor. Kafasına göre yüz mililitre su yazmış adam. Oraya o yüz mililitreyi boşuna mı yazmış peki?
Elimin lezzeti var. Elimin lezzeti var. Yılların tecrübesi var.
Ya elinin lezzetiyle kimyanın ne alakası var?
Abicim elimin kimya mimya değil ya.
Şimdi sen yüz mililitre suyu yüz mililitre su yerine buraya yüz elli mililitre koysan ne yapacağız?
Bu bilim adamları, bu bilim adamları deneme yanılmayla öğrenmemiş mi bunları? Ben de deneme yanılmayla bir şeyleri keşfetmeye çalışıyorum ya.
Mutfaktayız'ın bütün bölümlerinde sayısalcı ol. Lütfen.
Tamam.
Rica ediyorum. yüz mililitre su getirebilir misin bana? Bir dakika <laughs> tamam bakacağım. Oo aşkım yüz elli oldu.
Dök. Hayır, dışı.
Pis mi o? Bu mu pisti?
Hayır. Ha.
O zaman niye dökemiyoruz?
<laughs> Ya biz değil aslında da. Böyle bir emin olamadım. Geri boşaltmak böyle hoş gelmedi bana.
Yok yine çok. Getir.
Ya gerçekten mi? Bununla mesela kim uğraşır ya?
Ben uğraşıyorum. Ben seviyorum uğraşmayı böyle şeylerle. Bir saniye çok sallanıyor. Bir dursun sallanması.
Two thousand years later.
Tamam. elli mililitre süt.
Ya yürü ya. Ya abi bir bardak, iki bardak, bir şat bardağı falan filan değil mi?
Of.
Kim ya bunun tarifinin sahibi?
Abi aksiyona geç, geç, aksiyona geç. Çok konuşuyorsun.
Amerika'da mı yaşıyoruz? Bak de ki.
Yarım su bardağı su. Su bardağının üçte biri kadar süt. Gibi böyle söylesen de. Herkesin evinde şunlardan var yani. Ne bu, bu ne ya? Ben bununla uğraşmam.
Al sana şeker.
Hı, şeker. Bak şimdi nasıl yapıyorum izle. otuz gram şekeri nasıl yapıyorum izle.
Ya galiba otuz gram şeker, üç yemek kaşığı.
Öyle bile olsa ben böyle yapmak istiyorum.
Aa, bununla kim uğraşır ya? otuz. Ben sizin için bir şey yapacağım. bir, iki, üç. üç yemek kaşığı. otuz gram şeker, üç yemek kaşığı şeker, tamam mı?
Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
on gram instant maya. Instant maya. Çok heyecanlıyım ya. İnşallah olacak.
Bu mesela bak bu beş gram, bu bir tatlı kaşığı geliyor.
Evet.
Demek ki on gram maya bir yemek kaşığı.
Evet. Ya ne kadar harika ya bu hesap.
Evet öyle.
Çok harika bir hesap oldu.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
on gram bir yemek kaşığı.
Çok maya da olmasın bak. Maya maya oluyor bu sefer.
Mesuliyet kabul etmiyorum. Getir terazini.
Mesuliyet.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce teraziyi yolladın. Ben biliyorum dedin. At onu o şekilde.
Yok.
Eğer bu ekmek olmazsa bu aşamada olmadığını anlamış olacağız.
Aa, ben seni son... İşte o.
Sen sorunları böyle mi hallediyorsun?
İşte ben senin bu suçlayıcılığından korktuğum için.
Suçlayıcılık değil. Bu bir kimya meselesi. Her şeyi doğru yapıyoruz şu anda. Yapılmışı var. Bu formülle yapılmış ve doğru çıkmış.
Ben.
Olmuş. sekiz geldi, gördün mü? Bak şimdi maya eksik kalacaktı. Bak atıyorsun atıyorsun sekiz.
Tamam on gram ver. Koy şimdi buraya. Ver.
Şimdi bunu karıştırıyor. Yumurtanın direnişi. Hadi patla. Aha patladı.
Sence dört yüz gram un kaç bardaktır? Bence dört bardaktır. Bir şey söyleyeceğim. ChatGPT'ye soralım mı? dört yüz gram un kaç?
Hayır. Ya elimizde terazi varken bu ne inatçılık ya?
Ne biçim iletişim bu?
Terazi var elimizde, hala ona soralım buna soralım diyor.
Unumuz bu kadar.
Ne? Ne? Gerçekten mi?
Şaka şaka daha varmış. Ya bu dört bardak falan. üç yüz doksan dokuz oldu.
Banana.
Nerede bir gramı?
Vallahi olmazsa o bir gramdan olmadığını anlamış olacağız işte mesela deney. Deney.
Bugüne kadar hiç kendini suçladığın bir şeyler, bir anın var mı?
Hadi. Bak hamur toparlandıktan sonra beş gram tuz, kırk gram tereyağı. Onları da ayarlıyoruz.
Tamam.
Bunu yavaş yavaş atıyorsun.
Koy ama daha fazla koy. Kaşık kaşık koyma.
Az az hemen koymayın diyor.
Az az dedim, bardak bardak falan.
İşte yavaş yavaş koyuyorum işte bak.
Hadi aşkım. Elini de cebine koymuş. Kaşık kaşık un koyuyor ya.
<laughs> Hepsini de şunun üstüne denk getirdim.
<laughs> Hadi birazcık da ben devam edeyim mi? Fazla unlu oldu gibi. Ne diyorsunuz?
Bakayım. Yok, o toparlanacak şimdi.
Teknolojik alet de olsa yardımcı olmak gerekir. Neden ondan beklentimizi yüksek tutalım ki?
Şunu sıyıralım bence.
Ya bu benim böyle tasarımım böyle benim.
Ben sana söyledim ya.
Ya benim burada ne günahım var? Tamam yeter yeter.
Lan iki dilim bir şey attım, yapmadım bir şey.
İki dilim dediğin on gram su. Ne yapıyoruz şimdi?
Hamur güzel çıkartıyoruz.
Sonunda ya. Sonunda.
Sonra ha bir dakika. Çıkartmıyoruz daha. Tuzumuz ve tereyağımızı atmayı unuttuk. Bak ondan olmadı, ondan olmadı. Hadi tuzu neyse göz kararı atıyorum hadi.
Kaç gramdı?
beş.
Bir tatlı kaşığı o zaman. beş gram bir tatlı kaşığıdır.
Neye göre? Her şeyin öz kütlesi farklıdır. Bak kimya diyorum, her şey kimya diyorum. Ya bu kızı niye inandıramıyorum ben ya? Niye inandıramıyorum ben ya?
Gel lan. Gel. Hazır mısın?
Dur kanka şimdi.
İnanamıyorum ya.
Al. Bir, bir kısmı da şuraya gittiği için. Al.
on gram aşkım.
Ben...
beş gram beş.
Ha. Ha.
İnanılmaz ya.
<laughs> O zaman bunun yarısı beş gramdır. <laughs> Tamam, beş gram attık.
Cümleler kurup hayatı dolduralım.
Her gece. Ya beni bekleme aşkım, ben kötü söylüyorum ya.
Her gece nefesimle uyut. Saati kurup. Çok dik girdin ya. Onu da biraz karıştır bir de iki de. Hadi.
Bak gördünüz mü? Kendi söylemeyi beceremedi, bana dik girdin dedi.
Kendime zor günler geçmiş, kutlayalım. İstersen adı aşk olsun diyelim. Zor günler bize ders olsun güzelim. Her sevene nasip olmazmış böyle birlikte yaşlanalım. Hay la lay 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 lay. Hay la lay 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 lay. Hay la lay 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 lay. Hay la lay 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 lay.
Bu çok cıvık oldu.
E kırk gram tereyağı çok oldu ya. Ya abi ne yaptınız ya? Ya böyle tarif mi verilir ya?
<laughs> Ne oldu?
Abi mahvoldu.
Gidip iki dakika marketten bir ekmek alsaydık da keyfimize baksaydık ne olur?
O
Gerçek bir ustasın ama yani şu dolabın kapağını kapatmıyorsun, bunları tekrar koymuyorsun.
o o ilk o ilk ısırığı aldığımızda diyeceğiz ki değdi. Bak. Toparladım. Ne yapıyoruz? Bunu güzel bir örtüyle kapatıyoruz. Mayalandırıyoruz.
Hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz on beş bin saat. Sosumuzu yapacağız ve kıymamızı yapacağız, yani köftemizi yapacağız. Bir şey mi yaptın benim arkamdan?
<laughs> Hayır. <laughs>
O kadar yani sana güvenmiyorum ki bu konuda.
Sana güvenmiyorum.
Sosu için otuz gram başladık. otuz gram sıvı yağlara, dört yüz gram tereyağlara.
Ort-
Ya benim moralim bozuk. Ben stres oluyorum böyle şeylerde.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben sosu senin zevkine, damak zevkine güveniyorum. Sadece tuz zevkine güvenmiyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam.
Ama tuza dikkat ediyoruz değil mi?
Tamam, o zaman sos bende, kıyma sende.
Dikkat ediyorsun değil mi tuza?
Dikkat ediyorum. Onu beş gram koyacağım sadece.
Tamam.
beş gramı da az önce öğrendik. Bir çay kaşığı.
Islak hamburger yapıyoruz aşkım. Islak hamburger yapıyoruz ama.
Ketçapımız yok mu bizim?
Var. Yok mu? Ya vardı ketçap.
Yani ketçap nerede?
Vallahi ketçap yok. Acı sos var.
Aa, vardı.
Kaç gram ketçap lazım bize? Telefon hakkımızı kullanalım. Üst kat komşudan ketçap isteyelim birazcık. Telefon joker hakkım telefonumu açmıyor. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
Seni bulacağım.
Sen çok şımardın. Annen baban geldi, unuttun beni.
Beni markete yolluyorsunuz.
Git aşkım git. Domates püresi yapacağım. dört yüz gramlık bir domates püresi çıkarmaya çalışacağım bakalım. bir, iki, üç. Pes. Pes, pes. Şuna bakın. Nasıl püre yaptı. Şimdi tuz ve karabiberini, sarımsağını falan da koyayım. Tarifte üç diş sarımsak diyor ama ben dört diş sarımsak koyacağım. Çünkü ıslak hamburger dediğin şey sarımsaklı olur. Ağzın burnun kokar, bir yamulursun yani. Geçti Bolusu pazarı sür eşeği Niğde'ye. Üst kat komşum arıyor. Alo.
Sen beni unuttun çoktan belki de. Sen beni neden unuttun ya?
Asıl sen beni neden unuttun ya? Annen baban geldi, unuttun beni. Ben kapıda kalmadım. Evimizde ketçabımız bitmiş. Ben seni arayacağım. Şu an çekimdeyim çünkü. Arkadaşım oyuncu. Çekime Trabzon'a gitmiş. Hiç haberim yok.
Ne ne lan gevşek? Devam et.
Neler koydum? Şeker koydum. Tuz koydum. Karabiber koydum. Sarımsakları koydum. Sıvı yağını koydum. Bızlatıyorum. Ay bunu niye buraya koydum ki? Bunu buraya niye koydum? Kafam çok karıştı. Bunu kaynatacaktık. Erman gelmeden her şey kontrol... Geldi. Su koymayı unuttum. Tamam, ben de diyorum ki ne eksik? iki yüz elli mililitre su.
Ben de yarım gram, yarım gram, yarım kilo kıymamı hamburgerin içine atıverdim.
Sen benden kurtulacağını mı sanıyorsun?
Bir sen benden sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala kokarım, hala sarımsak.
Ketçap nerede?
Ketçaba razıyım kaprislerin. Kuru soğan yerine kırmızı soğan kullanmayı çok seviyorum. Ama soğan rendeleme işinde sen mükemmelsin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani
Asıl sen mükemmelsin.
ya soğan rendeleme lütfen.
Sen bu dünyada en iyi soğan doğrayıcısı ve rendeleyicisin.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
<laughs> Soğan doğrama yarışması olsa kesin birincisin.
Ya hiç de oyun, sakın oyunlara falan gelme sakın. Aman diyeyim, oyunlara oyunlara gelirsin.
Evet, ketçabımızı sıkalım.
Tamam, yeterli.
Onu bir defa kaynatacağız ama biz onu bir dinlendirelim bence.
Dinlendirelim. Sen burada dinlen. Bu arada suyunu sıkacaksın, tamam mı soğanın? Bir de kırmızı soğan dediğin şey salatalarda güzel olur. Yemeklerin içine güzel olmuyor.
Ben her şeyi çok seviyorum. Yani beyaz soğan sevemedim yani sevemedim.
Sen birazcık şımarık mı büyütüldün acaba? <laughs> Hiç rende gibi olmadı.
Ama suyu da çıkmadı. Güzel güzel.
Çok ilginç bir deseni var.
<laughs> Değil mi?
Ama rende soğan gibi olmadı.
Ya rende gibi olmasın, biz de bu şekilde yapmış olalım. Nasıl fikir?
Ya sen otuz gram tereyağları, beş gram bilmem neleri, on gram bilmem neleri yaptıktan sonra
Ama şimdi bu yapılışı, şimdi bak gramaj, şimdi gramaj işin kimyası başka bir şey. Şimdi bunu e, bu şekilde değerlendirmek, yani küçük büyük ağız tadına, bu ağız tadına giriyor. Anladın mı? Yani bu ağız tadına giriyor.
ağız tadına giriyor.
Bir bak bakalım ekmeğimiz ne olmuş?
Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir gelişme yok.
Neden böyle oldu? Moralim bozuldu.
Dediğim gibi yapalım. Porsiyonlayalım.
Tamam.
Fırında mayalandıracağım. elli gram falan diyordu. Bu altmış. Ya başlayacağım senin porsiyonlamana ya.
Galeta unu var mı? Hah, çok güzel bak. Helal olsun. Oo, çok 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 büyük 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 yetmiş iki.
yetmiş iki.
Of ya, yok galeta unu. Sen onu kırk gram ayarla. Ben bunları
Ya neden benim işime karışıyorsun ya? İstemiyorum ben gramlarla uğraşmak.
değecek. Bak o ilk ısırı, bak o ilk ısırı hayal et sadece şu anda ya.
Bir günde patso mu yapsak?
Aa evet, basit tariflerden.
Hmm. Goralı.
Olur olur.
Altında Amerikan salatası sosis.
Öf.
Üstünde ağzına kadar dolup taşmış bir patates.
Yapma. Ben eldiven alıp geliyorum. Eldivenimi taktım ve giriştim. Uy. Uy.
Yani o soğanlar birazcık Allah'a emanet oldu, ben sana söyleyeyim.
Yo yo güzel.
Ben şimdi onu oda ısısında, fırında oda ısısına getireceğim. elli altmış derece fırına atacağım. Bayatlamış mı diye önce baktım. Gerçekten.
Ya sen ne kadar koca yüreklisin ya. Bu köfteyi ne kadar ne kadar ayırıyordu? <laughs> Kaç gram kaç gram?
Ya gidip şerefimizi de dışarıda mı yeseydik?
Hayır.
Eşarbını yan bağlama gelir mi hocam?
Eşarbını bağlama, eşarbını bağlama. Güzel oldu değil mi?
Ben salçalı sosumu kaynatmaya gidiyorum.
Şimdi şunu bir streçleyeyim. Evde fazla kalan tahtalarla yapılmış bir şaheseri izliyorsunuz. Da Vinci'nin mezarında e, titrediğini hissediyorum yani. Yani şeylerimde hissediyorum.
Niye dalga geçiyorsun? Bunu ben yaptım. Bütün mekanizmasıyla, her şeyle, <laughs> tahtalarıyla, evde fazla kalan tahtalardan yaptım ya şu aleti ve canavar gibi kullanıyoruz.
<laughs>
Keşke kendin daha güzelini yapsaydın. Sen onu kullanmayacaksın. Sana yasaklayacağım onu, haberin olsun. Sen onu kullanmayacaksın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz iki katına çıktı arkadaşlar.
yirmi yirmi beş dakika dedim. İşte üstü kızarınca alacaksın yani ya.
Hadi bakalım inşallah. Hadi bismillah. Sosumuz da oldu bu arada.
Oldu evet, o da onu da çekelim.
Güzel oldu. Tamam.
Ekmeklerimiz tamam olmak üzere yirmi dakikaya. Köftemizin harcını da hazırladık. Köftemizi kızartacağız. İçine yerleştireceğiz. Ondan sonrası kolay. Şu köfteye kadar kolay. Köfteyi bir şey yapalım. Güzel olmama ihtimali yok. Öyle bir şey düşünmüyoruz. Ekmeklerimiz olmadı. <laughs> Arkadaşlar olmadı. Yapacak bir şey yok. Islak poğaça hamburger diyelim bunun ismine.
Gibi bir şeyler.
Hı?
Ya da minyatür desek. Sen bir de oturmuş minyatürünü yapmak istiyordun.
Olmadı ya.
Al sana minyatür. on üç tane minyatür.
Gerçekten minyatür oldu. <laughs> Şimdi o zaman şöyle yapalım. on üç tane köfte yapalım buna. Geri kalan köftelerimizi buzluğa atalım.
Tamam. Tamam. Kağıt gibi köfte yapıyor.
Ya mecbur.
Ya hiç hoşnut değilim bu durumdan.
Ya budur. Budur ama. Şimdi altı tane daha köfte yapacağım. Sen kapat onu, hadi gidin be.
Gitmiyorum. Köfteni beğenmedim.
Köftemi beğenmedin.
Vallahi beğenmedim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dağılıyor köften, dağılıyor. Vallahi dağılıyor. Yok otuz gram bilmem ne.
Ya ben özellikle dağılsın diye öyle sürekli oynarsan dağılır ama aşkım.
Sürekli dağılıyor.
Gayet güzel köfteler.
Ya bu, ben bu gram olayını sevmedim. Bir daha gramlı mramlı tarif yapmayalım.
Tamam, bir daha sen kafandan ne istiyorsan onu yapalım. Nasıl yapamıyoruzu göstermiş oluruz böylece.
Ama bak bu da olmadı. Köftelerimiz dağılıyor. Niye kabul etmiyorsun? Şu an mesela bak bu köfteler dağılıyor mu?
Ne yaptın? Dağıldı.
Ay ya.
Dokunursan sürekli dağılır.
Sana bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Tamam hadi bir an önce yapalım şunları, bitsin ya. Çok acıktım. Sinir katsayılarım artmaya başladı.
Şimdi bunları bir güzel bir ikiye bölelim şimdi. İçlerine köftelerimizi ve soslarımızı koyalım. Son aşamaya az kaldı.
Allah'ım her şey dağılıyor ya. Ağlayacağım şimdi, öleceğim açlıktan. Bunların hepsini birleştirip ben yiyeceğim şimdi ya. Yok on gram, yok kırk gram. Ben biliyordum, en başından beri biliyordum böyle olacağını.
Çok çok şikayet ediyorsun ya.
Ama şimdi haksız mıyım?
Tamam, olmuyorsa bırakalım. Böyle bırakalım yemeği.
Daha iyi bırak.
Olur mu? Şu anda sızlanmanın bir anlamı var mı peki?
Yok olmaz. Doğruya doğru, yanlış yanlış diyelim mi hep beraber?
Hı hı.
Tamam tamam.
Ya yapacak bir şey var mı şu anda?
Ya hayır ya, yapacak bir şey yok. Bunları yiyeceğiz zaten.
Ee?
Sadece ben dürüst olmanı istiyorum senden.
Ya olmadığını söyledim zaten.
Ekmeğimiz olmadı, köftemiz olmadı.
E, olmadı.
Bir tek sos çok güzel oldu.
Bu videonun başından beri car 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 car.
Bunu var ya göz kararı yapsaydık şu anda uçmuştu. Yok on gram, yok kırk gram.
Yok, bir dahakine kesinlikle göz kararı yap.
Videonun başından beri car car konuşmuyorum bu arada. Videonun başından beri alert veriyorum.
Videonun başından beri yok o gram ya gram ya o gram ya gram.
Bak alert veriyorum.
Alo.
Bu olmayacak diyorum. Burada bir hata var diyorum. Burada bir yanlışlık var diyorum.
Mümkün değil.
Haklısın karıcığım, niye demiyorsun?
Haklısın karıcığım, ben günde on defa söylerim yani.
Haklısın karıcığım derim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım, ne demek.
Şimdi dağılan ekmeğimize, dağılan köftelerimizin, şimdi bunun eşini bulayım.
Köfteleri koyabilirsin.
Hah, eşi buradaymış. Puzzle'ımızı birleştirdik. <laughs> Ya bu olmayacak. Şuna, bunun yarısı yok.
Ye öyle. Ver bakayım. Bakayım. Tadı güzel.
Tadı güzel. Tadında bir sıkıntı yok.
Tipi olmadı. Dibine su koydum ki buharlaşınca o buna olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve şekiller şukullar olacak.
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Sosu üstüne mi koyacaksın?
Dök, biraz gezdireceğiz evet.
Biraz mı?
Çok da sulandırırsak şey olacak.
Bayağı bir gezdirmen lazım.
Bayağı bir gezdireyim o zaman.
Yemin ediyorum ama bayağı bir gezdirme dediğim bunun içine sokup çıkartmamız gerekiyor.
Hayır. Bunu dizdikten sonra dökeceğiz işte.
Bir yanlışlık var.
Dur bak, bak döküyorum işte şöyle. Şey de ocakta. Hmm. Bak on numara oldu, gördün mü?
Tamam.
Oo.
Cümbüş cümbüş.
Kapanmayacak. Onu yiyelim.
Nasıl yani? Bunu yiyelim mi? Niye koymuyoruz?
Acıktım çünkü bekleyemeyeceğim.
Tamam.
Aha da böyle gönderiyorum. Aha da böyle de kapatıyorum.
Bu tarifi denemeyin. Bu tarifi kimse denemesin.
Duyuyorum seni.
Şöyle şu lezzetli sosuma bandırayım bari ben de.
Ya bu yarısı benim mi?
Hı hı.
Ya sosun olmamış mesela.
Neden olmamış?
Bu ıslak hamburger sosu değil.
Ne sosu?
Bu, bu başka bir şey.
Nasıl ya? Senin problemin ne biliyor musun?
Ben koca kıçımın kafamdan büyük olması mı?
Kabullenmiyorsun.
Lan tanrım nasıl kabullenmiyorum he? Sana kaç defa söyledim ama.
Gerçekten kabullenmiyorsun.
Lan tanrım lanet olsun, ben sana kaç defa söyledim he? Olmayan, beceremediğimiz hamburgerlerimizi yeme aşamasına geldik.
Hı hı. Kabullendi. Ay.
Arkadaşım olmuş işte da. Olmuş da. Olmuş da. Olmuş da de olmuş da.
Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
Buharlar çıkıyor. Buharlar üstünde.
Bununla yiyeceğiz.
Yumuşaklığına bakalım. Bayağı bir sert.
Bu küçük olmuş.
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım aşkım.
Ben şunu aldım. Bunu ne yapıyoruz? Mideye gömçürüyoruz.
Ay.
Ama bak güzel kokuyor. Bak güzel kokuyor.
Ya güzel kokuyor ama ama bak yeterince ıslak hamburger değil bu.
Islak hamburger poğaçası oldu bu.
Yeterince ıslanmamış, yeterince yumuşamamış.
Videonun başından beri bir şeyler hakkında şikayet ediyorsun ya.
Bir şey sorabilir miyim? Şikayet etmiyorum ya. Olandan bahsediyorum. Haksız mıyım?
Gayet güzel olmuş. Sen
Birlikte yaptık. Başarı da bizim, başarısızlık da bizim. Niye bu kadar çok gocunuyorsun?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yok. Yok iyi. İyi iyi.
Ya bir noktada şöyle güzel olmuş.
Vallahi iyi.
Islak hamburger çok yumuşaktı. Şu ıslak hamburgeri ne birazcık yakından gösterir misin?
Ya dışı ıslak, içi kuru. Bir daha böyle işlere girişmeyelim ya. Neyin bizim neyimiz ıslak hamburger?
On üzerinden kaç veriyorsun?
Yani ıslak hamburger olarak mı puanlayacağız, yemek olarak mı?
Islak hamburger olarak puanlayacaksın.
Islak hamburger olarak puanlarsam iki. Ama yemek olarak dokuz. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda Merve'nin tarifinden gideceğiz ve hiç tarif bakmayacağız. Gramaj gramaj yok. Bakalım ne çıkacak. Bu güzel video Mutfaktayız'ın birinci bölümüydü. Daha sonraki bölümler için ne yapıyorsunuz? Hayatım boyunca bunu yapmak istemiştim.
Like atın. Gerçekten mi? O zaman söyle.
Hayat Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Biz bunları yiyelim şimdi hadi.
Görüşürüz.